Selam dostlar, hepinize yeni bir kutu açılış videosundan merhabalar. Bu sefer arkadaşlar çok uzun zamandır takip ettiğim ve hem kanalımda yer vermek istediğim hem de şahsım olarak kullanmak istediğim bir kulaklık modeli vardı. Vivo T W S üç E modeli arkadaşlar. Tabii ki normalde bu ülkemizde iki bin T L fiyat bandında satılıyordu ama şu anda MediaMarkt olsun, Vatan Bilgisayar ya da Teknosa gibi yerlerde bin dört yüz doksan dokuz yani bin beş yüz T L'lik fiyatlarla alabiliyorsunuz. Hatta varsa bir takım kuponlarınız falan daha uygun fiyata alabiliyorsunuz. Bu videoda arkadaşlar bu ürünü kutusundan çıkaracağız ve teknik özelliklerini biraz yer verip ilk izlenimlerimi sizlerle paylaşmak için karşınızdayım. Tabii ki videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bu ürün hakkındaki düşüncelerinizi de gene aynı şekilde yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bin beş yüz T L ile iki bin T L arasındaki bir fiyat segmentinde olan bu cihaz arkadaşlar tabii ki aslında bundan birkaç zaman önce tanıtılmıştı ama ülkemize yeni yeni giriyor. Ben de Vivo markasına kulaklık modeliyle giriş yapmak istedim dostlar. Şimdi isterseniz önce cihazın kutusundan bir çıkaralım, ondan sonra teknik özelliklerine yer verelim. Evet, şuradan bir çentik atıp çıkarabiliriz. Evet, şöyle atabildim mi? Şöyle bir keseyim. Evet, artık buna ihtiyacımız kalmadı. Şöyle atalım. Evet, kutu tasarımını beğendim arkadaşlar. Bu arada şunu da söyleyeyim. Ürünün üzerinde belki siyah kulaklık resmi var ama bu cihazın arkadaşlar iki rengi var. Hem siyah hem beyaz ama tüm kutularda siyah renkli bir kulaklık modeline yer vermişler. Bunun rengini nereden ayırt ediyorsunuz? Şuradan ayırt ediyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi bright white diyor arkadaşlar. Buradaki beyaz rengi olduğunu anlıyorsunuz. Bunun bir de siyah rengi vardı. Ben beyazı tercih ettim. Çünkü AirPods Pro'ya çok benziyor. O yüzden arkadaşlar ben de öyle beyaz renk alıyorum. Şu şekilde kutusundan çıkaralım. Evet. Önce bizi ürünümüz karşılıyor. Şöyle bir alabilirsem. Evet, şu şekilde e, vakumla yapışmış. Evet. Evet, şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi kulakçık taneleri çıkıyor. Ki bunları çok çıkarmayayım. Şimdi ihtiyacım olmayabilir. Evet, burada baktığımızda evet, bu şekilde arkadaşlar bir takım kullanma kılavuzları ve açıklamalar, kitapçıklar yer alıyor. Bir kablo çıkmıyor arkadaşlar. Bir şarj kablosu çıkmıyor ama Type-C ile şarj oluyor. Bunu da artık kendi evinizdeki şarjlarla kullanabilirsiniz. Evet, şu şekilde kutuyu bir kenara bırakalım. Ürünü şöyle çıkaralım. Kağıt bir poşete sarmışlar arkadaşlar. Doğayı korumak için muhtemelen olsa gerek ama ben pek açmayı beceremedim. Nasıl açabiliriz? Artık şu şekilde yırtacağız. Evet, şöyle açalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde ürünümüz. İlk izlenimleri şunu söyleyebilirim ki arkadaşlar, malzeme kalitesi parlak bir plastik olarak görüyorum. Yani böyle çok mat ya da böyle çok soluk bir şey değil arkadaşlar. Birazcık daha böyle kreme çalıyor. Tam full beyaz değil AirPods'lardaki gibi. Daha böyle parlak plastik gibi bir tasarıma sahip. Böyle şu şekilde açalım arkadaşlar.
Evet, AirPods Pro'lara direkt benziyor zaten tasarım olarak baktığımızda. Devamında da arkadaşlar şu şekilde bir yeşil ışık yandı, yani kuruluma hazır gibi ve Type-C ile şarj oluyor. Bir üzerinde tuş var mı arkadaşlar? Şu anda bir tuş göremedim cihazın. Yani bunu nasıl bağlayacağız onu da göreceğiz. Evet. Şimdi isterseniz ürünün bir teknik özelliklerine yer verip ondan sonra videoyu kapatalım dostlar. Bu cihaz arkadaşlar dediğim gibi iki bin yirmi üç yılında Çin piyasasında tanıtılmıştı ve satışı başlanmıştı ki bunun bir önceki selefi olan T W S iki modeli de gene aynı şekilde ülkemizde satış rakamlarında iyi bir noktaya gelmiş. Şu anda bildiğim kadarıyla T W S üç dışında T W S dört modeli de satılıyor ama o da iki bin beş yüz ile üç bin bandında olsa gerek, belki daha fazla da olabilir. Ama bu ürünün de satın alma linkini indirimli bir haliyle gene videonun altında paylaşacağım. Evet, on bir milimetrelik bir dinamik sürücüye sahip olan bu kulaklığımız arkadaşlar, ses teknolojisi burada çok ön plana çıkıyor. Tip X üç sıfır ve üç D panoramik ses efektleri var ki ses performansının gerçekten çok beğenildiğini ve bu noktada öne çıkan bir ürün olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ve bu cihazda A N C yani aktif gürültü engelleme modu ile birlikte pasif gürültü engelleme, yani görüşme sırasında gürültü azaltma teknolojisi gene aynı şekilde bu cihazda var. Bluetooth beş nokta üç bağlantısıyla gerçekten uzun mesafeli bir bağlantı hizmeti veriyor. Gelen arama bildirimlerini açma ve durdurma var ve en önemlisi de kulaklığımı bul özelliği arkadaşlar var. Muhtemelen bir uygulama üzerinden bunu yapılıyor. Bunu zaten inceleme videosunda ve kullanıcı deneyim videosunda sizlerle paylaşacağız. Kulaklıklar arkadaşlar her bir taneciğim dört nokta dört gramlık bir ağırlığa sahip olmakla birlikte toplamda da kutusuyla birlikte kırk üç gramlıkta bir ağırlığa sahip. Mavi rengi de varmış arkadaşlar burada açıklamalara baktığımızda ama ben beyaz ve siyah var zannediyordum ama mavi rengi de varmış ki beyazın daha ben yakıştığını düşünüyorum. Evet, Vivo T W S üç E ile ilk kutu açılış ve ilk izlenim videosunu sizlerle paylaştık. Bu ürünün geniş kapsamlı kullanıcı deneyim ve inceleme videosu için de gene bir zaman sonra sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Eğer arkadaşlar siz de bu tarz ürünlerin kutu açılışlarını devam etmesi istiyorsanız kanalıma abone olup yorum ve beğeni bırakmayı unutmayın bu video için. Ve en önemlisi arkadaşlar bu ürünü kullananlar ve düşüncelerini belirtmek isteyenler de olursa gene yorumlarda buluşabiliriz. Ben kulaklığı bir süre kullandıktan sonra sizin karşınızda kullanıcı deneyimi için olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.